Merhabalar, ben Kırıkkale Üniversitesi'nden Tuğba Pınarbaşı. Bir önceki videoda kodlarımızı yazmıştık. Şimdi ise onun çalıştırmasını yapacağız. Çalıştır diyorum. Şimdi bu benim eski kaydım. Önceki yaptıklarımdan kalan kaydım. Bunu bir silelim. Sil dedim. Bana direkt bir emin misin diye soruyor. Bu ise yanlış silmenin önüne geçmesi için yazılmıştı. Bana soruyor işte kaydı silmek istiyor musunuz? Ben de evet diyorum. Ve direkt siliyor zaten. Şimdi bir tane plaka belirleyelim. İşte 35 AZ işte 1 2 3 olsun. <sighs> Yazamıyorum. 35 AZ 1 2 3. Sürücünün adı, soyadı işte Ayşe olsun. Şimdi ceza türünü emniyet kemeri belirlediğimizde ceza puanı değişti. 15 olarak güncellendi. Kırmızı ışık yaptığımda ise ceza puanı 25 olarak güncellendi. Park ihlali yaptığımız ise ceza puanı 10 olarak güncellendi. Gördüğünüz gibi ceza türüne göre, o ceza türünün ne olduğuna bağlı olarak ceza puanımız da değişiyor. İşte diğer olsun mesela. Nerede yapmış olsun Ayşe cezayı? Nerede yemiş olsun? Balıkesir'de yemiş olsun. Cezayı kaydeden kişi zaten polis memuru. İşte olay tarihi ayın 13'ünde olsun. Aynı günde ceza yazmışlar olsun. Ekle diyorum. Gördüğünüz gibi ekledi. ID'nin 9 olmasının sebebi ise şu. Ben bir önceki kayıtları sildim. İşte 1'den başla, 2'den başla, 3'ten başla, ID'si 1 olan, ID'si 2 olan, ID'si 3 olan, ID'si 4 olan. Bunların hepsini eklemiştim. Ama sonra sildim ben onları. Ve yeni bir bilgi girdiğimde, yeni bir veri girdiğimde direkt 9'dan başlattı. Bunun sebebi ise her ne kadar ben onları silmiş olsam da veri tabanında onlar şeyden birden başlatacak şekilde sıfırlanmıyor. Evet sildim ama bu demek değildir ki ID artık birden başlayabilir değildir. Veri tabanında öyle işlemiyor. Ben en son nerede kaldıysam oradan devamını getirecek şekilde ID numaralandırması yapacak. Ben en son 8'de kalmışım. 8'i zaten silmiştim. 9. kaydımı ekledim ve direkt ID'yi 9 olarak adlandırdı. Yani 8'e kadar sildim, 1 silindi, 2 silindi, artık birden başlayabilir gibi bir durum yok ortada maalesef veri tabanında. Şimdi değiştirelim. İşte ne olsun? 06 işte A, B, C 1, 2, 3 1, 2, 4 olsun. İşte Ayşe değil de Fatma olsun. Ceza türü ise Fatma kırmızı ışık ihlali yapmış olsun. Bingöl'de yapmış olsun. Polis memuru kaydetmiş olsun. Kırmızı ışık yaptığımız zaten direkt ceza puanı 25 oldu. İşte ne zaman yapmış olsun? Ayın 8'inde yapmış olsun. Ve aynı tarihte de cezasını yemiş olsun. Ekle dedim. Direkt ekledi. Bir tane daha ekleyelim. İşte 10 A, B, C 1, 2, 3. Sürücümüz işte Mehmet olsun. Ceza türü ne olsun? Park ihlali yapmış olsun. Ona bağlı olarak ceza puanımız 10 oldu. Konum ise İstanbul olsun. İstanbul'da yapmış olsun. Cezayı kaydeden kişi polis memuru zaten. Nerede yapmış olsun? Ayın 10'unda yapmış olsun. Ve onun 10'unda da ceza yemiş olsun. 17'sini yaptığımızda hata verecek çünkü. Evet, yanlışlıkla 17'ye tıkladım ve hata verdi bana. Tekrardan başlatayım. Şimdi o olay tarihlerinde öyle oluyor maalesef. İşte 10 A, B, C 1, 2, 3. Sürücü adı neydi? Mehmet'ti. Mehmet olsun. Park ihlali yapmış olsun. Ceza puanı 10 oldu. İstanbul'da yapmış olsun. Cezayı kaydeden kişi polis memuru olsun. Olay tarihi hadi bugün olsun. Ekledin. Direkt zaten eklemiş oldu. Şimdi ben bunları tıkladığımda, her bir satırı seçtiğimde, işte hücreleri seçtiğimde sol tarafta gördüğünüz gibi tools'lardaki değerler, o satırda bulunan değerler tools'lara tekrar tekrar atanıyor. Buraya bastım. Burada bulunan işte plaka değeri atandı, işte sürücü adı atandı, işte ceza türü atandı. Tekrar buraya tıkladım. Gördüğünüz gibi yine tools'lar içerideki bilgileri içerecek şekilde güncelleniyor. Şimdi ben silme işlemini göstermiştim. Bir daha göstereyim. Gerçi onu göstermemiş de olabilirim. Neyse, sil dedim. Bana soruyor. Kaydı silmek istiyor musunuz diye bir soruyor. Yani emin olup olmadığınıza dair burada bir sorguluyor. Bunun sebebi ise yanlışlıkla silmelerin önüne geçmek için. İşte yanlış silinen şeylerin önüne geçmek için veya işte hata yapmamak için. Evet dediğimde 9 ID'li olan verimizi sildi tamamen. Güncelle yapalım. Ya da listele yaptığımızda zaten direkt listeliyor kendisi. Güncelle yapalım, ne olsun? Önce bir şurayı seçelim. Bilgilerimiz geldi. İşte sürücü adını değiştirmiş olsun. Mahkeme kararıyla artık ben Mehmet değilim desin. Yeni adı ne olsun? Ee, Ali olsun. İsmini Ali olarak değiştirmek istedi. Güncelle dediğimde gördüğünüz gibi şurada Mehmet yazıyordu. Artık Ali olarak güncellendi. İşte ne bileyim, neyi değiştirdim? İşte ceza türünü değiştirdim. Emniyet kemeri falan takmamış olsun o an. Güncel dediğimde ceza türü buradan emniyet kemeri olarak değiştirildi. Ekle butonu zaten çalışıyordu. Sil butonu az önce gösterdim. Güncelle butonu şimdi gösterdim. Listele yaptığımızı zaten hepsini listeliyor burada. Gördüğümüz gibi bütün değerlerimiz çalışıyor. Ceza türüne bağlı olarak da puanlarımızın değişmesi çalışıyor. Yani kodumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor.